Kitanî.
Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır'da yapılan operasyonda deri üzerine İbrani alfabesiyle yazılmış el yazması bir kitabın da aralarında bulunduğu tarihi eserler yakalandı. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde düzenlenen tarihi eser kaçakçılığı operasyonunda otuz altı yaprak ve on sekiz sayfadan oluşan deri üzerine İbrani alfabesiyle yazılmış el yazmalı kitap, bir adet parşömen üzerine baskılı Hazreti Meryem ve Hazreti İsa figürlerinin olduğu tablo ile bir adet heykel ele geçirildi. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde dört kişinin öldüğü, on kişinin yaralandığı arazi anlaşmazlığında çıkan silahlı kavga ile ilgili gözaltına alınan sekiz şüpheli adli makamlara sevk edildi. Mahkemeye sevk edilen şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü saymanlığında banka servisinde çalışan bir kadında koronavirüs tespit edildi. Testi pozitif çıkan kadın, Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan müdahalenin ardından taburcu edilerek evinde karantinaya alındı. Söz konusu personelin testinin pozitif çıkması üzerine aynı birimde çalışan yirmi beş kişi karantinaya alınarak koronavirüs testi yapılmaya başlandı. Testlerin sonuçlarının henüz belli olmadığı ve önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Diyarbakır'ın Çınar ilçesine bağlı Avdallı mahallesinde koronavirüs testi pozitif çıkan bir kişinin on beş kişiye daha virüs bulaştırdığı tespit edildi. Gelişmenin ardından mahallenin giriş çıkışları jandarma tarafından kapatıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Sur ilçesi sınırlarında Millet Bahçesi'nde yer alan tarihi değer taşıyan, tescilli, mülkiyeti belediyeye ait olan ve izinsiz şekilde işgal edilen değirmeni boşaltarak muhafaza altına aldı. Malatya'nın Pütürge ilçesinde dün akşam meydana gelen beş büyüklüğündeki depremde evlerinde hasar oluşan vatandaşlar Ocak ayında merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan altı nokta sekizlik deprem sonrasında kendileri için kurulan çadırlara döndü. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, yedi Haziran iki bin on beş genel seçiminin beşinci yıl dönümü nedeniyle bir yazı kaleme aldı. Geniş ittifaklar kurulması gerektiğini belirten Demirtaş, geçmişteki başarılarla gurur duymak iyi bir şeydir ama daha iyi olan o başarıların formülünü yeni başarıları mayalamak için kullanmaktır, dedi.
Mecliste milletvekilliği düşürüldükten sonra tutuklanan C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu, koronavirüsü önlemleri kapsamında mahkumlara tanınan ev iznini kullanarak Maltepe Açık Cezaevinden tahliye edildi. H D P'li Leyla Güven ve Musa Farisoğulları ile C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nun milletvekilliklerinin düşürüldükten sonra tutuklanmalarına ilişkin on dört barodan yazılı açıklama yapıldı. Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'nde ekonomik gelişmelerin önü açılıyor. Diyarbakır Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ve Büyükşehir Belediyesi yöneticileri ile yatırımcı diğer kurum temsilcilerine teşekkür eden Organize Sanayi Bölge Yönetim Kurulu üyeleri, Diyarbakır'da ekonomik gelişim hamlesi için beşinci etabın imara açılmasının büyük fayda sağlayacağı şeklinde görüş belirtti. Dünya Sağlık Örgütü'nden Doktor Maria Van Kerkhove, tıbbi maske yerine kumaş maske kullanılmasını önerdi. Van Kerkhove, bu doğru olarak uygulanırsa potansiyel bulaşıcı damlacıklara karşı bir bariyer olabilir dedi. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.
Tana min yek bere hêwar.